Ya anne nasıl bineyim ya? Ya anne!
İstanbullulara üç bin otobüs ve beş yüz metrobüs olmak üzere yaklaşık üç bin beş yüz araç seyahatinde yardımcı oluyor. Ve domuz gribi alarmı İ E T T'de de başladı. Ve bu metrobüsler, otobüsler her gün ilaçlanıyor. Ve amaç bu bulaşıcı virüsün insanlara geçmesini engellemek. İşte bu nedenle otobüslerde titiz bir çalışma var.
En çok maruz kalınan yerler tutacaklar. Evet. Tutacaklar. Ee, bildiğiniz gibi domuz gribi e, elle buluş, o elle bulaşan bir e, virüs. Bu yüzden e, biz her gün yani e, hiçbir sekmeden bütün otobüslerimiz dezenfeksiyonu yapıyoruz.
Konu çok ciddi çünkü salgın bir hastalık domuz gribi ve herkes neredeyse panikte. Tabii ki toplu taşıma araçları ilk bakışta dikkat çekiyor. İşte bu noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi çalışmaları var. beş yüzü metrobüs olmak üzere üç bin beş yüz toplu taşıma aracı her akşam işte bu şekilde önce kabaca yıkanıyor, sonra ardından ilaçlama yapılıyor.
Bütün toplu taşım araçlarını mesai saatlerinde, yani o taşım aracı devre dışı kaldığı zaman, görevi bittiğinde bütün araçlar dezenfekte oluyor. Deniz otobüsleri, vapurlar, tramvaylar, vagonlar, otobüsler, her birimiz zaten dezenfekte ediyoruz.
Okullar, camiler derken insanların en çok kullandığı otobüsler de dezenfekte ediliyor domuz gribine karşı. Şu anda İ E T T garajındayız, Edirne Kapı'daki İ E T T garajında ve buradaki otobüsler her gün sabaha kadar ilaçlanıyor ve yeniden sefere hazırlanıyor. En çok ilaçlanan bölgelerse insanların sıkça tuttuğu bölgeler. Örneğin kapı alarmı için bu buton ve otobüste tutunmak için yapılan bu kollar ilaçlanıyor.
Tabii madde olarak Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın ve dünya standartlarının öngördüğü bir madde dezenfektan kullanıyoruz. E, virüslerin e, D N A'sını bozarak, daha doğrusu e, domuz gribinin D N A'sını bozarak öldürüyor.